YouTube tayfa, YouTube tayfa. Building 71 Incident, Building 71 Incident'dayız bugün. Hoş geldiniz. Domo arigato.
Bakalım hocam neymiş 71. bina. Kulaklık kullanın diyor ve karanlıkta oynayın diyor.
Faruk abi alt çizgi diyor ki lütfen videoyu dikkatlice izleyin.
Tam olarak benim bulunduğum ortam.
Bizim kaçırdıklarımızı yorumlara yazarak gizemi çözmenizde yardımcı olun lütfen.
Evet. Lütfen videoyu başından sonuna izle. Building 71. 71 nerenin plakası ya? 71 nere? 1997 ve 98 arasında 71. binada üniversite işte Brezilya'nın güneyinde, South nereydi işte ama bir tarafı South'unda Brezilya'nın <laughs> bina kapatılmış işte gaz kaçağı olduğundan dolayı, ama bu durumda garip olaylar yaşanmış binanın içinde. Çalışan biri de araştırmaya gitmiş orayı ve her şeyi kayıt altına almak istemiş. Sonra bir anda adam kayıp olmuş, araştırmaya giden adam. Ama o kayıtlar şimdi public'e sızdırılmış. O public'ler de bizimki bro. Let's go. Teşekkürler. Bro Gaming 300. Found footage tarzı bir oyun yani ha. Ölen adamın kayıtları. En sevdiğim yani. Tam böyle kamera zoom right mouse. Tam şey mi öyle? Dıt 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 dıt. Tam o rise yani bak. Flash'ımızı da aldık. Arabaya bir flash'la baktık. Sürekli aklımda şey çalacak. 71. binaya giriş. Şimdi kaset kaset adam tabii ki de 98 senesi chat. Yani çoğumuz kurubişiz yani o zamanlarda. Kaset kaset yapmış. Adam böyle biraz hiperaktif bir dayıymış. Eli ayağı tutmuyormuş. Çok hızlı yani böyle. Hemen böyle kayıtlar altına almış her yeri. Süper. Arada bir müzik dinlemiş. Böyle bir kayıt çıksa çok, <laughs> çok mal olmaz mı yani? Böyle araştırmaya gidip kayıp olan bir adam. Aptal aptal hareketler yapmış böyle zoom yapıp duruyor falan.
Pardon. Oğlum burada kim uyumuş ya? Remember, niye burada olduğunuzu hatırlayın. Not. 17 Aralık 1980. Marcelo. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde Daniel bizi biraz rahatsız ediyor. Gerçekten hiç sikimde değil. Çok affedersiniz. Ayıptır söylemesi. Samimiyetinize sığınaraktan. 3 büyük lafı söyledim yani size. Küfürümü pesledim diye düşünüyorum. Ne oluyor lan, damda öküzler mi var? Ha ha ha. Sahilde. Uf.
Tursoyece diyor ki abi selam, bugün benim doğum günümde haber vermek istedim.
Building 71 gaz kaçağından kapatılmış. Doğum günü kutlu olsun lan. Ya ben arada backseat isterim yani bilenlerden. Şimdi zaten hacı, what the fuck? Gece oldu. İşlerin tadı değişti bir. Bir tık rahatsız oldum şu an. Evet. <sighs> Kaç atıyor kalbimiz? 72. Çok büyük bir problem yok. Oğlum hepsi çizim bunların ya. Tuvaletler beni çok korkutuyor biliyor musunuz? Benim tuvalet fobim var korku oyunlarında. Hani genel olarak da çok korkuyorum zaten de. Tuvaletlerin bir ekstrası. Merhaba arkadaşlar. Bu ne? Deli mekanı. Ne izletiyorsun lan çocuklara? Ayı. Bağlatılıp bir şeyler izletilmiş. Bir işkence var burada. Kayıt altında her şey.
Okay, şimdi jumpscare yer miyiz sizce? <gasps> Düt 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 düt. Güçlü kal. Sen 32 yaşında bir centilmensin. Kendime de. Abi buradaki notları okuyacaksın. Duvarlardaki zoomlayıp okuyorsun. Sol alt. Ya bir dur. Ha, saat ilerliyorsa doğru yolsun. Onun dışında bir bak. Ha, not okuyacağız. Okey, okey. I got you guys. Bir şey uçuyor diyor. Uçuyormuşum gibi hissettim diyor. Claudio dedi ki diyor böyle böyle diyor. Sadece seçilenler görebilir diyor. Seçilmiş olanlar diyor. Saat ilerledi mi lan? Bir bakın 57. Güzel konsept. Bence güzel konsept. Şöyle oynarım o zaman ben bunu. Ben o zaman demin hepsini yanlışlıkla okudum. Bir anda açılmasın bak o dolaplar. Bir saniye. Bonnie. Allah Allah ya, kedim kayıp. Kedime de bakmaya gitmem lazım da. Ne yapıyor ne diyor bir. Bu ne lan? Hoca! Ne yapıyorsunuz lan burada? Cübbeliler. Alo! Alo! Kardeşim. Ne yapıyorsunuz lan burada? Oğlum sen niye arkaya dönüksün lan ha? Aa. Oldu mu? Allah Allah. Roberto. Bu kadar. <laughs> Max bu arkadaşlar. Max bu kadar yani translation. Oğlum sıçmış lan yatağa. Ne izlettiyseniz herife. Luis Pedro yazmış bunda. Oraları okusam yani şimdi çok korktuğumdan dolayı okuyamıyorum. Yanlış anlamazsanız. Luis birkaç tane daha, birkaç hafta daha gelemeyeceğini söyledi. Ben bunu asla okuyamam. Bu kadar yakından çok korkuyorum çünkü. Camında ne var? Ne bak? Oh motherfucker. Elimi kullandırtmıyor. Tamam, yarım saattir bakıyoruz zaten.
Oo, ay büyüyor. Kafada oğlum her şey. Jumpscare yemeyelim de. Belki. Oğlum ay büyümüyormuş lan, ben zoomluyormuşum. <laughs> Belki uyanırız hepsi. Kayıt lazım. Oğlum uyanın lan, uyan lan, kalk lan, kalk lan. Saat kaç oldu? AQ. Yatın 8:20. Allah belanı vermesin. Oğlum bu bence yayıncı okulu bu. Fenomen evi gibi bir şey. Kapattım da eser diye kapadık. Bunlar yayıncı bence. Twitch'in büyük konseyiydi o deminki de. Uyuyorlar. Bu saatte başka kimse uyumaz çünkü arkadaşlar. Kendimizi kandırmayalım. TikToker diye düşündüm ilk, kapattı şu televizyonu. Çarmağım. Bir şey koştu ve ben buraya geri geldim. Ve kapıyı kapadım. Burada kusmuk kovası var. Ve bu arada oyun durdurulamıyor chat. Kapıyı kapamışım. Bir şey koşmuş ama ne koştuğunu bilmiyorum işte. Bak bu korkunç kardeş. Bu çok korkunç bir şey işte bak. Bana yaratığı göstermiyor oyun bile bile. Şimdi ben kafamda kimleri kimleri kurdum aklımda. Kim o? Efendim? Saklanmam mı lazım? Alo? Gel. Gel. Gel gir. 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 Tam bak 8:30 benim yayın saatim. Ben uyandım galiba. Büyük ihtimalle ben uyandım. Çocuğu yakaladık, yayına götürüyoruz. Devam. Kayda devam. Kafayı kırdık. 12-13 olmuş sabah. O saatler nereye gitti aradaki? Tarih de değişmedi değil mi? Tarih değişti mi? Ben demin tarihe hiç dikkat etmedim. Değişmemiştir herhalde. Ha, ne oluyor? Bana ne yaptılar oğlum? Hı.
Ya bu var ya bak, Portekiz, Brezilya, bu taraflar korkuları çok. İspanyol korku oyunları sıçırtıyorlar bazen. Abi la televizyon aç. Kapıyı kapayım mı? Kapat. Kapatma kapatma, daha huzurlu. Nedense. Aa! Ay'a bak diyor. Camı kapamışsınız ki. Oo, geliyor. Ayın neyi var diyor şarkıda da. Buradan gözükmüyor ki. Kendimizi kilitlediğimiz odaya mı gidiyoruz gibi? Kafa karıştırmak için. Stay strong chat. Kapı açık. Bir şeyler atlayacak bize. Biz oraya giremeden bir şeyler bize zıplayacak. Aman aman. Abi. Of, kameraya bir şey atma. Abi. Kamerayı biz niye sürekli düşüyoruz? Oğlum biz de cübbe giydik, katıldık bence aralarına.
Chat kontrolü kaybediyoruz.
Vay be. Süper oyun. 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 Be. Güzeldi. Güzeldi. Canavar marabar görmedik. Gerginlik iyiydi. Güzeldi, ben beğendim.